Evet arkadaşlar, 19 Aralık 2020 ceviz bahçemizdeyiz. Bugün kışa girerken bahçemize bordo bulamacımızı attık. Yaklaşık %2-2,5 oranında 400 litrelik tarala 10 kilogram bordo bulamaçlarından koyarak bordo bulamacımızı attık. Ağaçlarımız bu yıl 6. yaşımızı bitirdi. Önümüzdeki sezon inşallah 7'ye çalışacaklar. Kış bakımlarına devam ediyoruz. Yağmurlardan önce aralarına çapa çekmiştik. Şimdi bordo bulamacımızı da bugün attık Allah'ın izniyle. 19 Aralık 2020. İnşallah ağaçlarımız uyanmadan önce Mart ayı sonuna doğru %1'lik bordo bulamacımızı tekrardan atmış olacağız. Onun da videosunu paylaşırız. Onun öncesinde ikinci ayda, Şubat ayında taban gübrelerimiz olacak. Onları da sizlerle paylaşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.